Şimdi arkadaşlar, bu tense soruları birçok yerde önünüze çıkabilecek türden sorular. Benim seçtiğim sorular aslında kolay şu an çözeceklerimiz. Fakat mantığını kavrarsanız eğer bu tür soruları, yani zor da olsa kolay da olsa, işte yanıltıcı şeyler içeren sorular da olsa her türlü yaparsınız. Önemli olan mantığını kavramak. Soruyu doğru yapmanız hiç önemli değil eğer mantığını kavramadıysanız. O yüzden ben size taktik de vereceğim. Mantığını da kavramanıza yardımcı olacağım elimden geldiğince. Şimdi başlayalım. Last Saturday. Bakın, çok basit bir ifade. Sınavda ben böyle soru gördüm. YDT sınavında gördüm. Birçok koyar. Last Saturday'i buraya koyar. Ne demek istiyor? Past tense ile ilgili bir şey koyacaksın boşluğa. Geçmişte olmuş. Tamam. Şimdi ikinci boşluğu okumayalım. Gidelim şıklara. Geçmişle ilgili olmayanları şöyle bir çizelim. Has been discovering, discovers. Ne kaldı? Discovered, was discovering. Şimdi these two, which one is discovered and was discovering? They are past. One is past simple and one is past continuous. Okay? İkinci boşluktayız. Now. Şimdiki zamanı verdi. Çok basit. Gidiyoruz. Is following. Şu anda takip ediyor. Tamamını çevirirsek, geçen cumartesi babam bir şeyi keşfediyor. Discovered that his dinner suit. Yemek kıyafeti, yemek takımı was too small. Çok küçük olduğunu fark ediyor. Ve şimdi ya da bugün her neyse he a strict diet. Yani sıkı bir diyeti takip etmeye başlamış. So now he is following strict diet. Şu an devam ediyor bu. Has followed gelmez. Neden gelmez? Çünkü yani geçmişte başlayacak ve etkisi devam edecek. Halbuki burada öyle bir şey var mı? Yok. Ne diyor? So now. Şu an. He is following. He is following. Şu an yapıyor. Hani ve bir süre boyunca daha yapacak. Cümlede bunu verdiği için şimdiki zaman kullanıyoruz. Aslında bu adamın bu diyeti yerine getirmesi belki uzun bir zaman sürecek. Fakat cümle bize onu vermiyor. Hani biz kendimiz bir hikaye kurmamalıyız kafamızda. Yani cümle ne anlatıyor bize? Nasıl bu cümleyi mantıklı bir şekilde tamamlayabiliriz? Onu önce düşünmemiz lazım. Kendi kafamızda okuduğumuzu hikayeleştirip farklı şıklara gitmeyelim arkadaşlar. Yani gördüğünüz neyse onu işaretleyin. Last Saturday gördük, now gördük. Aslında buradaki ne? Past. Yani ben burada last Saturday görmüyorum. Past görüyorum. Burada ben now görmüyorum. Present simple ya da işte ne diyebilirsiniz? Present continuous görüyorum. Şimdi ikinci soruya bakalım. Helen Her driving test five times so far. Bakın, so far. Ben burada so far görmüyorum. Ben burada has, have görüyorum. Hemen bakalım ilk boşluğa takes, was taking, is taking, took. Gerçekten ikinci şıkka bakmaya gerek kalmadı. İkinci boşluğa bakmaya gerek kalmadı. Ama oraya da bakalım. Yet. Bakın yine yet. Yani so far ve yet has, have kullanımını bize ipucu olarak veriyor zaten. Biz de gidip çok rahat bir şekilde işaretliyoruz. Şimdi mantığı ne bunun? Yani ne anlamamız gerekiyor buradan? Şu so far şimdiye dek. Tam Türkçesi şimdiye dek. Helen has taken her driving test five times so far. Bu zamana kadar 5 kere almış driving testi. 6'da olabilir. 7'de olabilir. 8, 9 gidebilir. Eğer testi geçemezse. Yani devam ediyor. Devam edebilir. O yüzden has taken yani perfect, present perfect kullanabiliyoruz burada. Hasn't given up yet. Burada verdiği anlamsa diyor ki şu anda vazgeçmedi. Ama vazgeçebilir. Yedinci kez bıraktığında vazgeçebilir. Gayet basit ve sınavda garanti şöyle bir soru gelecektir arkadaşlar. Yani bunu çok dikkatli bir şekilde anlayın. Garantisini veriyorum, sınavda böyle bir soru gelir. Yani have, has, have kullanabileceğiniz, so far'ı, yet'i göreceğiniz soru garanti garanti gelir. Neden? Çünkü çok basit fakat yanıltıcı şeyler içeren bir soru tipi bu. Most of the time. Gel bakalım. Ben ne düşünüyorum most of the time okuyunca? Present simple tarzında bir şey düşünüyorum. John and his friends football matches, okay, at their local cafe. But this Saturday. Şimdi bu cumartesi şu ya da önümüzdeki bir zamandan bahsediyorsak bu şimdiki zamanda kullanılabilir. Tamam mı? Çünkü bakın şimdi mantığı ne bu sorunun? Gayet zevkli bir soru aslında. Zamanın çoğunluğunda bu arkadaşlar sürekli aynı şeyi yapıyorlar, tamam mı? Şöyle bir zaman düşünün. İşte pazartesi, salı, çarşamba mesela. Burada da işte cuma olsun. Pazartesi, salı, çarşamba, geldik cuma. Şimdi bu arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba aynı kafeye gidiyorlar, tamam mı mesela? Örnek veriyorum, sorudan bağımsız. Aynı kafeye gidiyorlar. Hep ama hep. O zaman ne olacak? Ya da aynı şeyi izliyorlar. Futbol maçını izliyorlar. They watch. Bakın sürekli yaptığımız bir şeyse biz ne kullanıyoruz? Geniş zaman. Present simple. Yani aynı şeyi yapıyorlar sürekli. Her hafta, her hafta, her hafta. Fakat Bugün ya da önümüzdeki bir gün farklı bir şey yapacaklar. Bu yüzden buna ne diyebiliriz? Will gelebilir aklınıza. Çünkü yani gelecekte yapacaklarsa. Fakat eğer bu planlı bir şeyse, yani biz önümüzdeki şu gün bugün bir şey yapacağız diyorsanız buna present continuous kullanabilirsiniz. Şimdiki zamanı gelecek zaman gibi kullanabilirsiniz. Burada da öyle yapmış. They are going demiş to stadium and so they are all very excited. Gayet basit, mantığı da bu. Yani sürekliliği olan bir şeyi geniş zamanda belirtiyoruz. Gideceğimiz yer belirliyse, yapacağımız iş belirliyse geniş zaman kullanmak yerine şimdiki zaman kullanıp hani biz buraya gidiyoruz garantisi var gideceğimizin. Ya da genel bağlama baktığımızda buraya gideceğiz ama hani normalde gitmiyoruz. Biz hep şurada takılıyoruz haftanın belli bir bölümü. Fakat bugün buraya gideceğiz. Özellikle bunu belirtiyorsak yine present continuous kullanabiliriz. Niye bu kadar değiştim soruyu hiçbir fikrim yok. Aslında çok basit. Biraz karmaşık anlatmış olabilirim çünkü mantığını anlayın. Bu kadar basit bir sorunun arkasında ne yatıyor? Bunun zoru da gelecek karşınıza. O yüzden böyle karalama yaptım. Kate, a vegetarian for 11 years now. Şu ana kadar 11 yıllık bir vejetaryen geçmişi varmış bu arkadaşımızın. Şu ana kadar diyorsa geçmişte başlamış, past, now'a gelmiş, but it can continue for the future. O yüzden has, have arıyoruz. Has'ler burada has been, has been. Tamam, o zaman neye bakacağız? İkinci boşluk. And she meat at all during all this time. Ve bu zaman boyunca, yani geçmişten buraya gelmiş. Şu an Kate burada. Şöyle uzun saçlı çizelim. Kate burada. Bu 11 yıl boyunca yememiş et ve hatta et yemediğini bakın ağzımdan yanlışlıkla çıktı. 11 yıl boyunca vejeteryanmış ve hiç et at all yememiş. O yüzden hasn't eaten. Yani D şıkkı. Ama gelecekte yiyebilir mi? Yiyebilir. Yemeyebilir. O yüzden burada bir boşluğumuz da var. Yani have has'in mantığı bu. Geçmişte başlıyor, şu ana geliyor. Geleceğe de gidebilir, gitmeyebilir. Son sorumuz last year. Hemen gördük last year'ı. Bakın çok hızlı bir şekilde çizi yapacağım. Last year'ı gördüm. Geçmiş olmayan şıkları sildim. Was riding, rode. Tamam, ikinci şıkka bakalım. Every day.
Was riding şıkkı daha mantıklı geldi. But he the bus since the accident. He has been taking. Şimdi neden has been taking? Geçen yıl Richard rode his bicycle to work every day. Her gün bisikletiyle işe gidiyormuş. Tamam mı? Bunu şöyle yazalım. Her gün gidiyormuş. Evet. But he has been taking the bus since the accident. Kazadan beri otobüsü kullanıyor. Bu hala devam eden bir şey. O yüzden took gelmez. Has taken de gelmez. Is taking, takes, takes. Bakalım aslında şöyle şu şıklara da bakalım. Geçen yıl demeseydi rides kullanabilirdik. Geçen yıl dediği için geniş zamanı kullanamıyoruz. Aynı şekilde has ridden'ı kullanamıyoruz. Ama ikinci boşluğa but he takes the bus. Takes gelebilir aklınıza fakat since gelmiş arkadaşlar. Yine bir taktik, yine bir ipucu. Since geldiyse has, have kullanma ihtimaliniz var. Yani dikkat edin. Bir nevi bu belirti olsun yani. Since gördünüz, has, have diye aklınıza gelsin. Ama kesinlikle ezberleyin demiyorum. Sadece aklınıza gelsin. Yani direkt gidip yapıştırmayın. Tuzağa düşürebiliriz. Yani bu soruları hazırlayan insanlar sizin aslında bilginizi test ediyorlar ama sizi yanıltmaya da çalışıyorlar. O yüzden dikkatli olun. Ben de buraya bir küp çizdim. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Neyse. Sorular bu kadardı. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Umarım fazla komplike şekilde anlatmamışımdır. Biraz detaya girmek istedim sadece. Ama dediğim gibi bu sorular önemli. Mantıkları çok önemli. Yani şu soru tipinden garanti garanti sınavda gelecek. Yani bundan kaçış yok. O yüzden bunları fullleyin. Hiç kasmayın kendinizi. Çok basit sorular. Asıl zor sorular bunlar değil. Yani bunları yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bence kendinize bir çeki düzen verin. Bir daha sorgulayın. Çünkü bunlar hani birinci basamak, ikinci basamak. Okuma, anlama soruları. Paragraf sorularını siz gördünüz mü? Yani bir şıkkı, paragraf sorusunun bir şıkkı belki bu kadar arkadaşlar. Ve paragrafın içinde var bu gramerler, tense'ler. Siz eğer bunu yapamıyorsanız paragrafı yapamazsınız. O yüzden diyorum ki önce gramer biraz otursun. Bu soruları yapmaya başlayın. Grameri biraz oturttuktan sonra yavaş yavaş çeviriyi de bakın. Bir de şöyle bir şey var. Bu gramer sorularını yapamıyorsanız çeviri sorularını yapamazsınız. Paragraf sorularını anlayamazsınız.
O yüzden ezbere gitmeyin ama bu verdiğim taktikler işte since'tir, so far'dır, bunları görünce has have getireceksiniz. Bu verdiğim taktikler size soruyu doğru mu yanlış mı buna karar vermenizi sağlayacak şeyler. Soruyu bu taktiklere dayanarak çözmeyin. Anlayarak çözün biraz da. Çünkü paragrafın genelinde bu taktik bir işinize yaramayacak. Çeviride bu taktik eğer anlayamıyorsanız yaramayacak. Çünkü sorular büyük, sorular uzun ve komplike bu tense sorusuna göre. O yüzden bunlara dikkat edin. Başka kanallardan izleyin videoları. Benim attıklarımı da izleyin. Bilmiyorum, bazı yerlerde çok saçmalıyorum, fazla detaya giriyorum ama dediğim gibi bunlara dikkat edin. Gramer önemli demiyorum ama gramer temel arkadaşlar. Bütün dikkati gramere de vermeyin. Fakat grameri de boş geçmeyin. İyi günler diliyorum. Videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.